Mutlu günler değerli izleyenler, N T V ekranlarında N T V'ye Sorun Çalışma Hayatı programımızda karşınızdayız. Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikteyiz. TOBB ETÜ öğretim üyesi. Hemen hocamıza dönelim, hoş geldiniz diyelim. Sorularınızı Cem Hoca cevaplayacak. Cem Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Muratçım, hoş bulduk.
Hocam ee, birçok sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayayım, vakit kaybetmeyelim. İsmail Bey soruyor. İsmail Ercan diyor ki engelli emekliliğinde yeni bir düzenleme gelmiş, açıklar mısınız?
Evet, e, bu konu önemli e, sevgili Murat. Çünkü dün bu aslında e, yürürlüğe, e, daha doğrusu kabul edildi bu konudaki hüküm. Epeydir de bekleniyordu. Şimdi e, bu bağlamda bir Ekim iki bin sekiz tarihi önemli bir tarih. E, bu çünkü bizim beş bin beş yüz on sayılı yasanın işte yürürlüğe girdiği tarih. Bu tarihten önce ilk defa işe girenlerin, yani sigortalı olanların e, vergi indirim belgesi alınarak yürütülen emeklilik işlemleri e, bundan sonra beş bin beş yüz on sayılı, yani mevcut yürürlükteki kanun kapsamında çalışma gücü e, kaybına göre belirlenecek ve tüm süreç e, S G K tarafından yürütülecek. E, ancak bu noktada tabii e, çok sayıda işte soru da geliyor bize. Acaba engellilerimiz bağlamında işte biz vergi indirim belgesi almıştık, emekli aylığımız bağlanmıştı, e, ne olacak diye. E, vergi indirim belgesi alarak emekli aylığı bağlanmış olanların ise aylıklarının ödenmesine devam edilecek. Yani bu konuda herhangi bir çekinceleri, endişeleri olmasın. Ama detayına girersek e, bu konunun, işte bu düzenleme, yani İsmail Bey'in sormuş olduğu soru çerçevesinde cevap verelim. otuz bir on iki iki bin sekiz ki bu tarih dahil, yani o son gün dahil, bu tarihten önce sigortalı sayılanlar için e, S G K'nın Kurum Sağlık Kurulu'nca çalışma gücündeki kayıp oranının belli miktarları var. Şimdi onları açıklayacağım. Çalışma gücündeki kayıp oranı yüzde elli ile elli dokuz, yüzde elli dokuz arasında olduğu anlaşılan sigortalılar en az on altı yıldan beri e, sigortalı iseler ve üç yüz, üç bin yedi yüz günleri varsa, yani prim olarak üç bin yedi yüz günleri varsa bu birinci. İkinci grup ise yüzde kırk çalışma gücü kaybı ve yüzde kırk dokuz arası, yüzde kırk dokuz arasında olduğu anlaşılan sigortalılar açısından da en az on sekiz yıldan bu yana sigortalı olmaları ve dört bin yüz gün e, malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi bildirilmiş olmak kaydıyla bu e, durumda bulunan engellilerimiz herhangi bir yaş şartı aranmaksızın hemen yaşlılık aylığı, yani bilinen adıyla emekli aylığı almaya e, başlayacaklar, hak kazanacaklar. Önemli bir gelişmeydi. O yüzden e, muhtemelen editörlerimiz de bunu öne çekti. Dolayısıyla engelliler açısından önemli bir kanun geçmiş oldu.
Peki, teşekkür ederiz hocam. Kerem Alcan'ın sorusuyla devam edeceğim şimdi. iki bin sonrası girişim var diyor Kerem Alcan. Primim yeterli, tazminatımı alabilir miyim? Ama sanki soru biraz eksik mi? Sizin galiba boşluklara doldurmanız gerekecek soru içerisinde.
Evet. Şimdi şöyle e, Murat, e, çünkü şimdi orada primim yeterli dediğine göre izleyenimiz muhtemelen e, yedi bin prim gününü tamamlaması gerektiğini biliyor. E, şimdi iki bin sonrasında sigortalı olarak işe girenlerin yedi bin prim günü koşulunu tamamlamaları durumunda kıdem tazminatı almaları mümkün. Çünkü kıdem tazminatına hak kazanma koşulları içerisinde özellikle yaş dışındaki koşulları yerine getirenler Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilgili ünitelerinden, merkez müdürlüklerinden kıdem tazminatı yazısını aldıkları anda bunu işverene vererek kıdem tazminatlarını isteyebilirler. Şimdi bu daha önceki yıllarda biliyorsun on beş yıl üç bin altı yüz çok böyle klişe olmuştu. E şimdi genellikle sorular iki bin sonrası e, ilk işe girenlerden geliyor. Onlar açısından da bu on beş yıl üç bin altı yüz bitti. yedi bin prim gününü tamamlamak geldi. Dolayısıyla yedi bin prim gününü tamamlamışsa izleyenimiz herhangi bir şekilde işte erkekse altmış, kadınsa elli sekiz yaşını tamamlamak koşulu aranmaksızın sadece prim koşulunu yerine getirdiği için kıdem tazminatına hak kazanabilir.
Çok net açıkladınız hocam, teşekkürler. Sıradaki sorumuz sektörel bir soru ama tahmin ediyorum hani bize de çok geliyor, size daha kat kat fazlası geliyordur. Ee, Faruk Sezgin'in sorusuyla devam edeceğim. Faruk Bey diyor ki özel güvenlik görevlisi hakları konusunda ne dersiniz?
Ee, sevgili Murat, aslında bugün Skype yayını yapmamızın e, sebeplerinden birisi de şu anda İzmir'deyim ben. Ee, Öz, İçişleri Bakanlığımızla e, Emniyet Genel Müdürlüğü içerisindeki Özel e, Güvenlik e, Daire Başkanlığı'yla e, bir sempozyum yapıldı özel güvenliklere ilişkin. Ben de sabahki oturumda özellikle bugünkü yayına çıkacağımı arkadaşlara bildirmiştim. Muhtemelen çok sayıda soru geldi. Ee, onların özlük haklarını biz bugün konuştuk. Yani özel güvenlik sektörünün özlük haklarını konuştuk. Ee, çok önemli bir husus bu. Ee, şöyle ifade edeyim. Türkiye'de yaklaşık özel güvenlik görevlisi olan üç yüz seksen beş bin kişi var. Yani bunları aileleriyle birlikte düşündüğümüz zaman bir buçuk milyonluk bir kesimden bahsediyoruz. Ancak özel güvenlik görevlilerinin e, önemli sorunları var. Bu önemli sorunların başında tabii ki e, ücret konuları, özlük hakları gelmekte. Biz de bugün Bakanlığımızla birlikte, İçişleri Bakanlığı'nın değerli mensuplarıyla birlikte bu konuları konuştuk İzmir'de. E, neler yapabiliriz? E, özellikle özel güvenlik sektörü bağlamında bu mesleği daha etkin, daha saygın nasıl e, bir e, teçhizatla donatabiliriz? Hep bunları konuştuk. E, bu bağlamda muhtemelen e, bu soru geldi. Şunlar yapılabilir. Yani bir defa özel güvenlik görevlisi kamu hizmeti yapıyor. Yani bugün şimdi emniyet müdürlerimizle birlikteydik biraz evvel. Onlar da diyorlar ki özel güvenlik görevlisi aslında bir kamu hizmeti yapıyor. Yani kolluk kuvvetlerine yardımcı oluyor bu arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar için bir yıpranma, halk arasında bilinen adıyla yıpranma konusu gündeme gelebilir. Yani fiili hizmet zammı dediğimiz hususa ben bugün özellikle kendi tebliğimde değindim. E bunun dışında onların özellikle asgari ücret düzeyinde çalıştırıldıklarını biliyoruz. Burada bir barem konulabilir. E bunun dışında işte ne bileyim fazla mesai yapıyorlar sürekli olarak, buna ilişkin hususlar düzenlenebilir. Velhasıl çok uzatmayalım. Özlük haklarına ilişkin önemli e, gelişimler kaydedilebilir. Ancak bunların hepsi e, bizim dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunla yapacağımız çalışmalardır. Onların kendi kanunu var beş bin yüz seksen sekiz e, özel güvenlik görevlilerine ilişkin Bakanlık, İçişleri Bakanlığı tarafında, ama o özlük haklarını düzenlemiyor. Yani düzenleyen iş kanunu e, bu konuda bir takım gelişmeleri ben önümüzdeki dönem bekliyorum. Bu tip yaptığımız çalışmalarda faydalı olacaktır.
Teşekkürler hocam. Sırada Yüksel Uyak var. Yüksel Uyak şunu sormuş. Ev hizmetleri için çalışanın primi arttı mı?
Evet, arttı çünkü e, ev hizmetlerinde çalışanların sigorta primleri de asgari ücrete endeksli. Dolayısıyla e, şimdi burada ev hizmetlerindeki çalışmaları biz Murat on günden az çalışmalar ve on günden fazla çalışmalar olarak iki bölüme ayırmamız lazım. on günden az çalıştıran, yani ev hizmetinde çalıştıran bir işveren düşünelim. Bunların ödemesi gereken prim tutarı asgari ücrete endeksli ve bu da asgari ücretteki yüzde otuzluk artışla birlikte Ocak ayından itibaren günlük on yedi lira otuz dört kuruş oldu. Aslında çok yüksek bir meblağ değil. Ben e, bu bağlamda ev hizmetinde işte e, insan çalıştıran, kişi çalıştıranları uyarmış olayım. Bunu muhakkak yatırsınlar. Çünkü Allah korusun bir iş kazası meydana gelebilir. E, herhangi bir olay meydana gel- gelebilir. Dolayısıyla bu aslında yatırılan tutar kısa vadeli sigorta kollarına yatırılan tutar. Yani sizin bir anlamda korumanız. Aynı zamanda kişi açısından da çok önemli.
E, dolayısıyla bunun e, muhakkak yatırılması lazım ama günlük on yedi lira otuz dört kuruş. on gün ve daha fazla e, çalıştıran kişiler için ise bu tutar günlük iki yüz seksen bir lira yetmiş üç kuruş yeni dönemde e, prim ödemeleri gerekecek. Çünkü ev hizmetlerinde on günden az çalıştıran kişiler için sadece biraz önce de söylediğim gibi iş kazası ve meslek hastalıkları sigorta kollarına prim ödeniyor. on gün ve daha fazla e, çalıştırılanlar için ise tüm sigorta kolları, yani malüllük, yaşlık ve ölüm sigortalarına prim ödendiği için e, tutar farklılaşıyor Murat.
Hocam, bağlantılı bir sorumuz var. Tahmin ediyorum e, ev hizmetleri için çalışan geniş bir kesimden bahsediyoruz. Bağlantılı bir sorumuz var ve yine tahmin ediyorum şundan bir, bir buçuk sene öncesi özellikle E Y T çok fazla gündemdeyken en çok sorulan, en çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Aysun Hanım sormuş. Aysun Sözer diyor ki isteğe bağlı sigorta primi ödüyoruz. Ancak ben diyor S S K şartlarında emekli olmak istiyorum. Peki ne yapmam gerekiyor?
Evet, şimdi izleyenimiz şu yüzden soruyor, e, konuyu da biliyor. İsteğe bağlı sigorta prim ödemesi dört P yani Bağkur'a sayılıyor. Şimdi e, eğer bu şekilde ödemeye devam ederse ve emeklilik için aranan yaş ve prim koşullarını yerine getirirse isteğe bağlı ödemeleriyle Bağkur emeklisi olacak. Ama izleyenimiz diyor ki konunun da farkında, ben sigortadan yani S S K'dan emekli imkanım varsa ki o bana daha fazla aylık bağlama imkanı sağlayabilir, bunu tercih ederim diyor. Bunun için yapması gereken aslında e, emeklilik için gereken koşulları bize belirtmemiş. O koşulların e, tamamlandığı tarihten önceki e, yedi yıla bakacağız. Oradaki bin iki yüz altmış bir gün, yani üç buçuk yıl artı bir gün eğer dört A S S K koşullarıyla geçerliyse o zaman S S K'dan emekli olur. Yani bu nedenle din, e, izleyenimiz eğer bundan sonra dört A'ya geçerse, fakat bu dört A'ya geçmek öyle hani sahte sigortalılık olarak değil, gerçekten bir iş yerinde çalışıp primleri dört A'ya göre ödenirse o zaman S S K'dan emekli olur. Birçok e, kişi bunu aslında e, işte bir tanıdığının yanında, işte ne bileyim bir yakınının yanında e, sigortalılık olarak geçiriyor. Fakat daha sonra bu tespit edildiğinde sahte sigortalılık oluyor ve hakikaten e, bunun cezai hükümleri de ortaya çıkıyor. Zorluklarla karşılaşıyorlar. Bunu tavsiye etmem. Eğer gerçekten fiili çalışma yapacaksa S S K'ya geçsin. üç buçuk yıl yani bin iki yüz altmış bir gün dört A primi ödesin. Ondan sonra S S K şartlarıyla emekli olur. Ama isteğe bağlı da devam edecek ise Ocak ayından itibaren yine asgari ücretteki artışa bağlı olarak en düşük sekiz bin üç yüz yirmi bir lira prim ödemesi gerekir.
Yol haritasını çok net anlattınız. Kabaca bir hesap yapacak olursak eğer yedi yedi buçuk milyon civarında işçi aileleriyle beraber kattığımız zaman yirmi yirmi beş milyon civarında bir insanı ilgilendiren bir soru, bir konu var şimdi sırada, asgari ücret. Geride bıraktığımız günlerde Ocak ayı içinde asgari ücret belirlendi ve sonrasında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da enflasyonda iyi pozitif gelişmeler bekliyoruz ancak ihtiyaç olursa asgari ücrette bir düzenleme, bir ayarlama yapabiliriz demişti. İzleyicimiz Haydar Bey, Haydar Arcan da bir değişiklik olur mu diye sormuş.
Muhtemelen e, Çalışma Bakanı Sayın Işıkhan'ın bu e, demecinden sonra bu sorular geldi.
Muhtemelen.
E, ben bunu geçen haftaki yayınımızda da ifade etmiştim. E, daha önce çünkü oldu. Yani daha önce aslında yılda bir kere asgari ücret belirlenirken fiyat artışları sebebiyle hükümetimiz ne yaptı? Temmuz ayında e, yeni bir düzenleme yaptı. E, bunun olabileceğini düşünüyorum ben de ama e, dediğim gibi şimdi biz bir dezenflasyon sürecine girdik. E, fiyat artışlarında bir e, nispi düşüş var. E, umarım bu böyle devam eder. Bu daha hayırlısı olur bizim için. Ama aksi olursa Sayın Işıkhan'ın söylediği gibi e, hükümet gerekli önlemleri alır ve Temmuz ayında ikinci bir düzenleme yapabilir. Ama şimdiden bunu kestirmek maalesef mümkün değil.
Peki bunu kişisel olarak, sıradaki soruyu kişisel olarak ben de çok merak ediyorum. Ee, izleyicimiz Faruk Bey, Faruk Tekin der ki staj döneminde geçen süre emekliye sayılmıyorsa neden prim ödemesi yapılır?
Tamam.
Şu yüzden ben de merak ettim. Ben bir Ağustos bin dokuz yüz doksan üçte başladım hocam stajıma. Stajdan iki ay sonra da çalışmaya başladım kurumda. Ama sigorta girişim doksan beş yılında olduğu için e, o tarih sayıldı. O zaman tabii prim ödemesi de yoktu. Şimdi izleyicimiz yeni gerçeklerle soruyor soruyu. Neden?
Ee, sevgili Murat, sen yine bu bağlamda şanslısın. Yani en azından bin dokuz yüz doksan beş yılında e, dört A sigorta kaydın gerçekleşmiş.
Doğru. Doğru.
Şimdi öyle e, e, vatandaşlarımız var ki yani e, iki bin yılı öncesinde böyle bir staj girişleri var. E, ama herhangi bir şekilde onların adına herhangi bir prim ödenmemiş ya da staj adı altında çalıştırılmışlar uzun süre, e, herhangi bir şekilde işveren e, onların uzun vadeli sigorta kollarına prim ödememiş ve mağdur oldular. Yani E Y T'den faydalanamadılar. Ama sen şu anda e, E Y T'den faydalanabilir durumdasın. Dolayısıyla e, önemli bir konu. Staj mağdurları konusu, hep biz bunu işledik.
Doğru.
Geçmiş dönemde de işledik. E, böyle arada bir programlarımıza da çok yoğun şekilde staj mağdurları bize bu soruları soruyorlar. Şu an için bir çalışma var mı dersen, e, öyle bir çalışma söz konusu değil. E, umarım e, daha da işte mali anlamda e, rahatlarız. O dönem belki gündeme gelebilir. Ama e, S G K'nın, işte bakanlığın şu an için staj mağdurları için bir çalışma yaptığını ben duymadım, bilmiyorum. E, olduğunu da şu an için zannetmiyorum.
TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç hocam, çok teşekkürler, bizleri bilgilendirdiniz bu keyifli sohbetle. Çok sağ olunuz, mutlu günler diliyorum. Ve değerli izleyenler, N T V'ye Sorun Çalışma Hayatı'nın da sonuna geliyoruz. Veda etme zamanı. Tekrar birlikte olana dek hoşça kalınız.